Aferin Osman!
Hasan Ağa sen misin?
Aferin, çalış! Çalış da aldığın parayı hak et!
Aa, üç aydır yanında çalışıyorum, daha benim gündeliğimi arttırmadın hiç.
Oğlum iyi ki bir aferin dedik, hemen para demeye başladın.
Ya Hasan Ağa, bana para çok lazım.
Ekmek elden su gölden, para sana ne gerek be?
Evleneceğim.
Ya öyle mi? Söyle bakalım, kimmiş bu talihli?
<laughs> Senin kızın Emine. <laughs>
Öz!
Azarlama Hasan Ağa. Biz kara sevdaya tutulduk. Ölürüm Emine'yi almazsam.
Geber! Sen kim, Emine'yi almak kim? Defol! Defol karşımdan!
İstediğin kadar sinirlen, Emine'yi alacağım.
Geberteceğim seni! Ge- geberteceğim!
De. Emine, sen eşekten güzelsin he.
Aa, aşk olsun Osman!
Aa. Aman.
Namussuz!
Baban geliyor, ben kaçıyorum.
Namussuz, ahlaksız herif! Ulan hep kızımın peşindesin, bir elime geçirirsem geberteceğim seni!
Eyvah!
Kolay gelsin.
Emine! Emine kız!
Osman!
Sana mani söyleyeyim mi Emine?
Söyle Osman!
Ayna koydum çayıra, şavkı düştü bayıra. Beni senden, seni benden, belki ölüm ayıra.
Elinde kara kazma, beni görünce azma. Benden sana fayda yok, nafile mani yazma.
Bahçelerde pırasa, yaprağına kar yağsa, Emine ah kocasız kalsa, önümde diz çöküp yalvarsa. <laughs>
Kim, ben mi? Ölürüm de gene yalvarmam.
Almayı ata ata, cilveyi sata sata, kurudum kibrit oldum, kız yalnız yata yata.
Nane serdim bayıra, yaprakları çayıra. Bizi kimse ayıramaz, belki ölüm ayıra.
Emine beni seviyorsun değil mi? O ne be?
Geberteceğim seni! Ahlaksız! Namussuz herif! Ulan gene mi kızımın peşindesin, laftan anlamaz mısın sen?
Emine, Emine be! Baban niye durmadan beni kovalıyor, bir türlü aklım almıyor ya! Baban kazık gibi aramızda Emine. İşi gücü yok, beni gözlüyor. Seninle baş başa oturup şöyle rahat bir konuşamıyoruz. Hemen karşımıza dikiliyor. Böyle adam görmedim vallahi.
Bir de başlık parası tutturmuş. Bak bak bak. Ver parayı, al Emine'yi diyor. Dini imanı para. Başlık parasını babandan borç istesem vermez. Bir insanın burnu patlıcan dolmasına benziyorsa o adamdan korkacaksın. Hiçbir işe yaramaz. Üstelik beni kıskanıyor. Bizi şimdi yan yana görse kudurmuş danaya döner. Hele elini tutsam işte böyle sıpa gibi tepinir. Yaşından da utanmıyor. Emine, elin ne güzel kız, pamuk gibi. Emine, bu ne biçim el kız? Deve tabanı gibi. Hasan emmi, sen nereden çıktın?
Yukarıdan düştüm.
Bir yerin kırılmadı ya.
Bir yerim kırılmadı ama...
Allah! Tutmayın beni!
Şimdi senin bir yerin kırılacak işte.
Ne var?
Gel dışarı.
Gelemem.
Niye gelmiyorsun?
Küsüm sana.
Aa, tabancam dolu saçma. Her yerde sırrını açma. Yedi yerde yaran var, sekizinci yarayı sen açma.
Karanfilim budama, sefa geldin odama. Beni candan seversen görücü yolla babama.
Ha, şu mesele. Peki kız, yarın istemeye geliyoruz seni.
Çok para istiyorsun Hasan Ağa.
Az bile istedim Hüseyin.
Maşallah kızıma, bu köyde ondan güzeli bulunmaz.
Yok, ekmek çarpsın yok.
Dur oğlum Osman, sen karışma.
Niye karışmasın? Yalan mı söylüyor Osman?
Yalan mı baba? Emine bu köyün en güzel kızı değil mi? Karpuz güzeli seçilmedi mi? Aa! <laughs>
Oğlum sen sussana.
Niye susayım baba? Emine'nin hakkını yedirmem, tamam mı?
Fesubhanallah. Peki tamam tamam sus. Hasan Ağa, başlık parasını da pek fazla istiyorsun. İn hele in Hasan Ağa, veremeyiz bunca parayı.
Bir kuruş bile inmem. Verin parayı, alın kızı. İki yüz elli bin çok para mı Osman?
Hayır. Benim Emine'm o kadar ucuz mu baba? Makaramın ucu telli, sevdiğim ince belli, güzelliği besbelli. Emine'mi verseler sayarım beş yüz elli.
Tamam, verdim gitti. Ver beş yüz elliyi, al Emine'yi.
Oğlum ağzından çıkanı kulağın duysun, sen ne diyorsun?
Ben ne dediğimi biliyorum baba. Söz bir, Allah bir. Söz verdim, erkek sözü. beş yüz elli.
Beş yüz elli bin lira.
Allah Allah, bu oğlan çıldırtacak beni. Oğlum kızını iki yüz elli bine vereceksen beş yüz elli bin diyorsun.
beş yüz elli mi dedim? Az demişim. Hasan emmi, başlık parasını altı yüz bin yaptım.
Oğlum sen delirdin mi? Ha?
Emine için zaten delirmişim.
Of!
Aferin be Osman. Kızımın değerini iyi biliyorsun.
Biliyorum. Evet, altı yüz bin lira verdim gitti.
Ne diyorsun sen be? Bu parayı nereden buluruz?
Nereden buluruz? Bulamaz mıyız?
Bulamayız ya!
Peki. İyi canım, kızmayın. iki yüz elli bin lira olsun.
Ha? Bana bakın, benim tepeme attırmayın. Ya altı yüz bin lirayı verir kızı alırsınız ya da hava alırsınız.
O zaman ben de kızı kaçırırım.
Ha? Kaçır da görelim bakalım.
Kaçırayım da gör. Emine! Emine kız! Emine! Kız Emine! Bu kız iyice sağırlaştı ya. Emine, hazır mısın?
Hazırım.
Seni kaçırmaya geldim.
Bekle, geliyorum Osman.
Hadi çabuk ol.
Geliyorum.
Vay namussuz vay! Emine!
Baba!
Sus, ses çıkarma yoksa kafanı kırarım.
Emine? Emine kız, samanlığa gidelim, o işi bitirelim hadi. <laughs> Emine, yat şuraya bakayım. Biz bu işi bitirelim artık Emine. Sen benim olunca, o baban olacak herif, seni bana mecburi verecek. Hiç korkma, canını yakmayacağım vallahi. <laughs> Hadi sen de soyun.
Aa, Hasan Ağa sen misin?
Ne sandın? Benim ya!
Ya ben de seni Emine sandım. <laughs> Neyse, iyi ki yüzünü gösterdin. Yoksa hapı yutmuştun. <laughs> Yahu Hasan emmi bu ne kılık? Niye Emine'nin yerine geçtin? Demek bende gözüm var. Allah Allah! Hasan emmi huy mu değiştirdim bu yaştan sonra? Vallahi hiç yakıştıramadım sana. Puh senin kalıbına!
Allah'ın cezası! <laughs> Öldüreceğim ulan seni! Gel buraya, kaçma, gel! Vay namussuz! Bir elime geçirirsem gösteririm sana!
Ben dün gece yanlışlıkla sen diye babanı kaçırmışım. <laughs> Az daha şey oluyordu. <laughs> Neyse, baban zor kurtardı paçayı. Ama artık seni bana vermez.
Niye vermesin? Başlığı getir, al beni.
Kız Emine, Osman'ın erkek olsa ne yapar yapar, senin başlık paranı getirir, seni alırdı. Demek ki gözünde beş kuruş kadar kıymetin yok.
Altı yüz bini nereden bulsun be ana?
Erkek dediğin bulur, sevdiğine kavuşur. Altı yüz bin nedir ki? İsterse Osman ağırlığınca altın getirir.
Tamam, ağırlığınca altın getireceğim. Emine, sen kaç kilosun?
Altmış kilo.
O kadar var mısın?
Hı hı.
Emine, en iyisi sen on kilo zayıfla. altmış kilo altını nereden bulayım ben?
Osman'ım benim, ne olur bul parayı.
İyi ama nereden bulacağım parayı?
Şehre git, çalış biriktir.
Peki Emine, beni bekle. Gideceğim gurbete, biriktireceğim parayı, seni alacağım.